Merhabalar, tutuk boyunlu günlerden bugün. Şöyle bir durum var ki orgumuz yine bağlanmadı. Ama biliyorsunuz ki sorunlar bizi caydıramaz. Aslında caydırır. Ve artık yapmamaya mı karar versem? Bugünkü konuya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Neden atkı ve gözlük takıyorum? Bir, boynum tutuldu. Sıcak durması lazım 5 gündür. Hastaneye hastaneye gittim. Ama gel gör ki evet, bir yardım yok. Yok efendim insurance number şu bu falan filan derken yine elimiz boş döndük. Çok üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Onun dışında da tabii delirdim. Baya böyle moralim falan bozuldu. Kafayı yedim. Duygu triplerine girdim ve gözlerim şiş. Onun için de artık gözlük takmaya karar verdim. Ama videoyu yapmayı bırakmıyorum arkadaşlar. Bu da bir işaret. Bugünkü konumuz ne peki? Bugün konumuz hayatın sillesini yediğimiz o günler var ya, o günler. Bugün o günlerden bir tanesi. O günlerde arkada çalan o akordan bahsedeceğiz bugün. Akorumuz da şu. Şöyle çalabiliriz. Böyle çalabiliriz. Değil mi? Çok daha iyi bir etki oldu. Umarım ses alıyordur çünkü orgumuz bugün maalesef çalışmamakta. Ne bu? Fa diyez, la diyez ve do. Dın, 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 dın. Mesela atıyorum bilmem ne belge işiniz kabul olmadı. Daha onun sırasını bekliyorsunuz. Fa diyez. Ondan sonra boynunuz tutuldu ve dönemiyorsunuz. La diyez. Hastaneye gidiyorsunuz 2 kere 3 kere ama aynı zamanda hala bir muayene alamadınız. Bu da do. Yani bu akor yaşasın, değil mi? Ya da başka ne olabilir? Başka bir sürü şey olabilir açıkçası. Mesela belgeleriniz kabul olmuyordur. Onun için ne bileyim yurt onayınız çıkmaz ya da belgeleriniz kabul olmuyordur. İşten reddiniz geliyordur falan da filan da bir sürü şey. Bunlar bizi yıldırabilir mi? Yıldırır. Tabii ki yıldırır. Niye yıldırmasın kardeşim? Hepimiz çok güçlü olmak zorunda değiliz yani. Bazen oturup ağlamak güzeldir. Bazen Türk kahvesi yapmak da güzeldir arkadaşlar. Türk kahvesi, reklam. Ve bu videoda ürün yerleştirme yapılmaktadır. Ama Türk kahvesinin markasını söylemeden ürün yerleştirme yapıyorum. Öyle bir durum da var. Sonra mesela başka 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 başka. O da arkadaşınız çöpe atmıyordur. O da arkadaşınız pistir. Projeden geçip geçemeyeceğiniz hala belli değildir. Ulan ben bu hayatta neyim diye düşünürsün. Daha da böyle ekstra bir düşünce olarak. Boynumuzun tutuk olması aynı zamanda bel sağlığımıza da iyi geliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Çünkü belimiz ne oluyor bu sefer? Çok daha oynak oluyor. Yani biraz daha oynak olursam dansözlüğe döneceğim gibi geliyor bana bu konuda. Dansözler boynunu oynatıyor mu bilmiyorum. Bu şekilde bir dansözlük de olabilir bence. Fikirsel.
Ben bir dansözüm, ben bir dansözüm. Oynarım ama sadece belimle.
Güzel oldu. Bam, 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 bam.
Ben bir dansözüm. Ben bir dansözüm ama belimle sadece oynarım. Ben bir dansözüm ama sadece boynum oynamaz.
Burada akor kayması dersem var, ses uymaması desem var. Ondan sonracığıma ritim bozukluğu desen hepsi var. Ama bu bizi yıldırabilir mi? Yıldırabilir. Tabii ki müzik yapmamıza falan da engel olabilir arkadaşlar. Buna neden baldım bilmiyorum. Siz gerçi bunu nasıl duyamıyorum da. Böyle durumlar. Yani boyun tutukluğu arkadaşlar sizi dansöz yapmanızdan alıkoyamaz. Ama istediğiniz şeyler sizi yıldırabilir. Böyle bir durum ve ana konuyu da bitirdiğimiz sürece ana konunun ana fikri desek daha mantıklı olur. Konunun ana fikrini de anlattığımız sürece çok daha iyi. Mesela
gözüm şiş çok ama hala boynum tutuk, boynum tutuk, boynum tutuk. Gözüm şiş ama dansözlük yapabilirim ama aynı zamanda vazgeçebilirim.
Böyle saçma sapan neydi belirsiz şarkımızdan sonra da bence konuyu çok iyi toparladığımızı düşünüyorum. Bugünkü konumuz neydi arkadaşlar? Hayatın sillesini yediğimiz günler, değil mi? Hayatın sillesini yediğimiz günlerde bu bizim saçma sapan şarkılar yapmamızı alıkoyabilir mi? Koyamaz. İstediğimiz kadar ağlayabilir miyiz? Tabii ki. Gözlüklerimiz var. Ürün yerleştirme yapılmaktadır arkadaşlar gözlük. Gözlüğümü gözlükçüden aldım. 1 euroya. Dandik tabii ki. Ama güzel. Görüntüsü falan çok güzel. Böyle bak, gözlerimin şiş olduğunu göremiyorsunuz. Hayatın sillesini yediğimiz günlerde arkadaşlar Türk kahvesi yapabiliriz. Türk kahvesini içebiliriz. Moralimiz daha da bozuksa fal çevirebiliriz. Kendimiz o şekilleri yorumlayabiliriz canımız sıkılırsa falan. Moralimiz bozuksa hayatın sillesini yediğimizde yani. Ulan nasıl bir gündü ulan deyip güne sövebiliriz. Böyle şarkılar yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bugün yine böyle akor öğrendik. Çok önemli bir akor. Bakın bel nasıl oynamaya başladı. Dansözlük yeteneklerimi arttırıyorum. Kasiyerlikten de zaten red geldiği için arkadaşlar bu sefer de artık böyle alırlarsa beni dans etmeye belki böyle şeyler de yapabilirim. Göreceğiz. Hayat ne gösterir bize bilmiyorum. Göreceğiz. Bir dahaki videoya kadar haydi eyvallah yoldaşlarım.